Selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Karakayalı Besi Çiftliği Zafer Gök kardeşimize ait. Elimizde bir tane akbaş on altıncı on yedinci ayında bir tane düve var. Sadece bu düvenin tek kusuru şu. Çayırda komşunun simental boğasıyla bir münasebet yaşamış. dört aylıkta gebe olmaması tercih edilen bir durum. Ama maalesef olmuş. Birazcık boydan kısa, kalır mı ilerler mi bilmiyoruz ama normal şartlarda çok harika bir hayvan. on altı on yedinci ayında olduğunu bize söyledi ve şu anda da dört aylık gebe. Arkadaşlar almak isterseniz bu hayvanın değeri yüz bin lira. Haberiniz olsun. Telefon numarasından bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.